Merhaba çocuklar. Bugünkü okul kitaplığımızdan seçtiğimiz kitabımızın ismi Kusursuz Piknik. Sincap ve Köstebek can dostlardı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez, birbirlerinden hiç ayrılmazlardı. Her şeyi birlikte yaparlardı. Birlikte dans eder, birlikte pasta pişirir, karşılıklı marifetlerini sergiler, birlikte bisiklete binerlerdi. Basıp var güçleriyle pedallara neşeyle yarış ederlerdi. En çok sevdikleri de resim yapmaktı birlikte. Günlerden bir gün Sincap ve Köstebek piknik yapmaya karar verdiler. O güne dek görülmüş en kusursuz piknik olmalıydı bu. En azından Sincap öyle istiyordu. Sandviçlere tereyağı süre, sürmeyelim, iyi olmuyor dedi Sincap. Köstebek haklısın Sincap deyip başını salladı. Oysa sandviçlerine tereyağı sürmeye bayılırdı. Epey sürdü hazırlık telaşı. Neden sonra her şey hazır oldu. Teker teker piknik çantasına dolduruldu. Ve yola düştüler. Sincap, sen hiç merak etme köstebek dedi. Düş peşime, görürsün nasıl bulacağım ikimiz için en güzel, en kusursuz piknik yerini. Haklısın Sincap dedi köstebek. Can dostunun peşinden ilerledi. Köstebek, bak bu çayır ne güzel dedi. Sincap başını iki yana salladı, kuyruğunu dikti. Evet ama kusursuz sayılmaz. Gölgelik hiçbir yer yok diye cevap verdi. Haklısın Sincap dedi köstebek. Can dostunun peşinden ilerledi. Köstebek, bak işte bu tarla gölgelik dedi. Sincap ellerini iki yana açtı, kuyruğunu dikti. Evet ama burası da fazla gölgelik diye cevap verdi. Haklısın Sincap dedi köstebek. Can dostunun peşinden ilerledi. Köstebek sordu. Burası nasıl peki? Sincap, ay istemem çok kalabalık diye cevap verdi. Haklısın Sincap dedi köstebek. Can dostunun peşinden ilerledi. Köstebek, bak işte bu tepede kimsecikler yok dedi. Sincap tüyleri uçuşurken cevap verdi. Evet ama burası da çok rüzgarlı. Haklısın Sincap dedi köstebek. Can dostunun peşinden ilerledi. İki arkadaş yürüyüp durdular. Dere tepe düz gittiler. Çok yer dolaştılar. Bir dereye vardılar. Üf, çok ıslak. Bir mağaraya girdiler. Öf, hem karanlık hem rutubetli. Bir kumsala geldiler. Ay, çok kumlu. En sonunda sincap durdu. Bu kez neşeyle dikildi havaya kuyruğu. İşte buldum köstebek dedi. İşte en güzel, en kusursuz piknik yeri. Zavallı köstebek yorulmuştu. Çok bitkindi ama sincap burası zaten ilk başta geldiğimiz yerdi diye inledi. Köstebek birdenbire bir şey fark etti. Hem de çok tatsız bir şey. Eyvah, eyvah dedi.
Olamaz diye acı bir çığlık kopardı sincap. Bugüne kadar görülmüş en kötü piknik. Öhö öhö diye bir ince ses duyuldu. Sanırım bu sizin pastanız dedi fare. Bunlar da sizin elmalarınız herhalde dedi susamuru. Hazır, hasırınızı ben buldum dedi yarasa. Sandviçleriniz bende dedi martı. Krakeri biz bulduk dedi güvercin. İşte tabaklar da burada dedi keçi. Acaba güzel bir çay fincanıyla bir termos kaybeden var mı diye sordu tavşan. Elmalar berelenmişti. Pasta epey ezilmişti. Tabakların kenarları kırılmış, çatallarla kaşıklar yumru yumru olmuşlardı. Hazır, hasır tozlanmış, sandviçler kumlanmıştı. Çay buz gibi olmuştu. Kala kala bir tek kraker kalmıştı geriye. Köstebek arkadaşlarının omzunu eline koydu. Merak etme sincap dedi. Halledebiliriz bunu. Hiç kuşku yok ki bu sincap, sincapın kafasındaki kusursuz piknik değildi. Ama emin olun yine de çok eğlenceliydi. Şimdiden bir sonraki pikniği iple çekmeye başladım dedi sincap. Fazla geciktirmeyelim. Yeni arkadaşlarımızı da önceden haber verelim. Tamamen aynı fikirdeyim dedi köstebek. Ama lütfen bir dahaki sefere sandviçlere tereyağı sürelim. Sincap, haklısın köstebek. Yerden göğe haklısın dedi. Can dostunun peşinden ilerledi. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. İyi uykular.